AutoBox kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok özel bir konuğumuz var. IONIQ 5 bizimle birlikte arkadaşlar. Hyundai logosunu birkaç saniyeli aklınızdan çıkardığınızda 80'li yılların fütüristik filmlerinden fırlamış bir otomobil bizi burada karşılıyor. Ve bu otomobildeki en önemli tasarım öğesinden biri de kübik tasarım dediğimiz böyle her yerde göreceğimiz kare tasarım dili arkadaşlar. Otomobilin şöyle ortasındaki siyah çizgiye dikkat edin. Sağına ve solunda tam bir altın oran sağlanmış durumda ve oldukça önde hani gereksiz tasarım çizgileri yok. Tamamen elektrikli otomobillerin aerodinamisine uygun, daha fazla verimlilik sağlayan, yani menzili koruyan oldukça düzgün ve sade bir tasarım dili bizi burada karşılıyor. Aynı tasarım dili içeride de var. Sade, anlaşılır ve net. Ben IONIQ 5 için bu üç kelimeyi sıralayabilirim. Şöyle far tasarımına şöyle baktığımızda arkadaşlar hemen zaten kare kare tasarımın devam ettiğini görüyoruz. Yine öndeki bölümde de küçük küçük kare tasarımlarının devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi otomobile şöyle bir bakalım. Yine elektrikli otomobiller için özel olarak üretilmiş jant tasarımı burada var. 20 inç jantlarda işte siyah, gri, alüminyum alaşımlı jantlar bu bölümde kullanılmış. Otomobilin rengi bu arada mavi olarak geçiyor ama mavimsi, yeşilimsi, hani rengi gün ışığına göre değişen özel bir renk kullanılmış arkadaşlar. Aynı şekilde gri tasarım detayları da burada devam ediyor. Gizli kapı kolları artık elektrikli otomobillerin olmazsa olmazı. Çünkü her şey bu otomobillerde verimlilik için kullanılıyor. Menzili arttırmak, menzili düşürmemek için, maksimum menzile ulaşmak için yapılıyor, düşünülüyor arkadaşlar. Burada da görüyoruz ancak benim hoşuma gitmeyen birkaç nokta var. Ona da birazdan geleceğiz. Şöyle bir bakalım. Öndeki sade net tasarımın dilinin arkada da devam ettiğini görüyoruz. Yine ortada bir siyah çizgi var. İki bölümde eşit ve kübik tasarımın böyle küçük kare kare tasarım çizgilerinin burada da devam ettiğini görüyoruz ve farlar ise gördüğünüz gibi aynı bölüme gizlenmiş, oldukça zeki bir şey. Ve bagaj da kendine açılıyor. Ben o özelliği açmıştım. Arka tarafa anahtarla beraber ilerlediğinizde bagajı kendi kendine açılıyor arkadaşlar. Peki burada ne kadar bir bagaj hacmi var? 531 litrelik bir bagaj hacmi var IONIQ 5'te. Bir C hatchback'e göre oldukça geniş, elektrikli otomobilin avantajı diyoruz biz de buna. Bu taraftan devam edelim. Şimdi otomobilin şarjını yapabileceğimiz şarj kapağı şuradan arkadaşlar açılıyor. Şu tasarım detayına dikkat edin. Böyle beşli Tetrisler gibi. Bunu biz her yerde göreceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir tasarım bizi karşılıyor. Hızlı şarjı da şurada açarak yapabiliyoruz. DC dediğimiz şarjı. Şöyle kapatalım.
Ve bu şekilde gelelim. Şimdi otomobili şöyle bir sizden yandan göstermek istiyorum. 4.6 metre uzunluğa sahip. Yani bir C hatchback'e göre oldukça uzun bir otomobil. Bu da Kia ve Hyundai markasının artık küresel elektrikli araç platformu ismini verdiği EGMP platformda üretiliyor bu araçta. O platformda böyle faydaları var arkadaşlar. Platform uzatılıyor, yükseltiliyor veya biraz küçültülebiliyor. Mesela EV6 bundan çok daha uzun ve genişti. Bu tam benim istediğim gibi böyle kompakt bir elektrikli otomobil olmuş ve ona göre de boyutlar ayarlanmış. Ama dediğim gibi bu 4.6 metre uzunluk otomobilin özellikle içinde harikalar yaratıyor. Gerçekten çok geniş saklama alanları ve konforlu bir alan bize içeride sunuyor. Ona da şimdi gelelim isterseniz. Şimdi otomobilin içine geçmeden bir noktayı göstermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi kapı kolları gizli ancak hani yaklaştığımızda bazı kapı kolları dışarı doğru çıkıyor. Bunda öyle değil. Açması da oldukça zor arkadaşlar. Ben zorlanıyorum. Yani şu şekilde açılıyor ancak bir tık da zorluk taşıyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istedim. Evet, IONIQ 5'in ön bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu platformun başka bir faydasından bahsetmek istiyorum. Oldukça geniş ve fazla eşya gözü bizi burada karşılıyor arkadaşlar. Mesela hemen şöyle sağ taraftan başlamak istiyorum. Buradaki torpido gözü normal bir torpido gibi açılır değil, bir çekmece gibi arkadaşlar ve oldukça geniş. Hani birçok farklı eşyanızı sığdırabilecek şekilde burada açıp kapatabiliyorsunuz IONIQ 5'te. Vites buraya alınmış. Buraya alındığı için de orta kolda, konsolda oldukça genişlik ve serbestlik bir alan bize yaratılmış. Bu orta konsol şuradaki tuşla arkadaşlar ileri ve geri hareket ettirilebiliyor ön bölümden. Mesela 14-15 santim kadar geriye veya ileriye gidiyor arkadaşlar. Bir USB çıkışı. Burada bir 12 volt çıkışı görüyoruz. Burada yine iki tane bardaklığımız var. Burada yine iki tane USB çıkışı var. Otomobilde Type-C çıkışı yok. Onu özellikle belirteyim. Şurada bir kablosuz şarjımız var. Burada da oldukça büyük ve geniş, yani neredeyse bir çanta, bir küçük boy çanta sığabilecek kadar bir alanımız var. Yetmedi. Bir de burayı kaldırdığımızda burada böyle küçük işte mesela bu otomobilin şarj kartı var. Böyle küçük kartlarımızı, cüzdanlarımızı koyabileceğimiz bir alan var arkadaşlar. Şimdi otomobilin ön bölümüne baktığımızda şuradaki start stop bölümünden çalışıyor. Gördüğünüz gibi otomobili böyle çalıştırdığımızda bu öndeki sade, net ve anlaşılır tasarımın içeride de devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada oldukça kullanışlı fiziksel tuşlar bulunuyor. Sadece dokunmatik olan otomobilleri ben çok sevmiyorum. Kullanışlı olmuyor. Özellikle sürüş esnasında hiç kullanışlı olmuyorlar. Ama IONIQ 5'te yine her şey sade, net ve anlaşılır bir şekilde bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada işte otomobil sesini açıp kapatabileceğimiz, işte burada harita, navigasyon, medya gibi özelliklere hızlıca ulaşabileceğimiz bir alan var. Yine klima ayarlarında şu alttaki ekrandan dokunmatik olarak gerçekleştirebiliyoruz.
Tabii otomobil gerek şerit takip, gerek çevre koruma asistanları, gerek kamera açısından oldukça zengin. İçeride hiçbir yerde Hyundai logosu yazmıyor, göremiyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten kübik ve sade tasarımın bize faydalarından biri. Buradaki sürüş ekranı, yine buradaki sürüş ekranları Kia ile ortak arkadaşlar. Kia'da da aynı ekran bizi karşılıyor. Bu ekranların boyutları ne kadar? İki tane ekran var ve ikisi de 12.5 inç büyüklüğünde arkadaşlar bu ekranlar. Bir de şurada bir otomobilin kişiselleştirilebilirliği ile ilgili bir şey. Hyundai'nin sitesinde mesela buraya işte eşinin, çocuklarının fotoğraflarını koymuş. Yani otomobili bir yaşam alanına çevirmek için aslında birazcık bir tasarım detayı burada bizi karşılıyor. Şimdi vites kontrolcüsü dedik. Hemen alt bölümde işte ileri, geri ve boşa alacağımız park tuşunu da şuradan yapabileceğimiz basit bir vites kontrolcüsü var ve oldukça kullanışlı. Burada sürüş modlarını ayarlayabiliyoruz. Yine koltuklar çok önemli. Buradaki koltuklar yatak haline alabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Bakın. Evet, artık bir yatağınız var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi oldukça rahat bir alan bize burada sunuyor arkadaşlar. Mesela düzeltmek için de şuradaki tuşa basarak yatağı düzeltiyoruz. Bakın geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski haline aldı. Şuradaki 3 farklı tuştan bunu biz ayarlayabiliyoruz. İsterseniz IONIQ 5 ile bir küçük yolculuğa geçelim ve biraz size teknik özelliklerinden bahsedeyim. İki farklı IONIQ 5 geldi Türkiye'ye. Bizim kullandığımız model 4 tekerlekten çekiş, 2 elektrikli motoru bulunan model arkadaşlar. Yani daha yüksek bir menzil sağlıyor. Özellikleri ne? 72.6 kWh bir batarya var arkadaşlar. Bu bataryada 224 kW güç üretiyor. Yani 306 beygir. Oldukça iyi bir beygir arkadaşlar ve dediğimiz gibi 4 tekerlekten çekişe sahip. Böylece 0-100 hızlanması 5.2 saniyede tamamlıyor arkadaşlar IONIQ 5 ve bu batarya, bu motor kombinasyonu bize 430 kilometre menzil sunuyor arkadaşlar. 605 Nm'de torka sahip, onu da belirtelim. Otomobilin hızı elektrikli otomobillerde yine alışık olduğumuz gibi sınırlandırılmış durumda. 185 km saati geçmiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii Hyundai'de burada en çok sorulan, hatta bize de videolarda sorduğunuz batarya garantisi. Şimdi bu otomobilde arkadaşlar Hyundai 8 yıl 60 bin kilometre batarya garantisi sunuyor arkadaşlar. Özel bir platformda üretiliyor ve oldukça da keyifli olduğunu size söyleyebilirim sürüş hissiyatının. Ekrandan biraz bahsettik. EV6'da da benim sevmediğim bir özellikti. Maalesef böyle teknolojik bir otomobilde hani kablosuz CarPlay ve Android Auto yok. Beni en çok bu birazcık üzdü. Peki Hyundai bununla ne konumluyor? Şu an bir C hatchback otomobildeyiz ve Kia ne konumluyor? Onunla ilgili benim kendi çıkarımım, Hyundai daha böyle bir Volkswagen'e doğru oynarken Kia daha bir Audi'ye oynuyor. Daha premium oluyor. Bunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan otomobilin ayarlarını yapıyoruz. Ben elektrikli araçla ilgili bilgileri almak için burayı açıyorum. Şu anda %47 bataryamız var ve klimayı gördüğünüz gibi şurada klimayı açarsanız 149 kilometre menzille gidersiniz diyor. Ama klimayı kapatırsanız bir 10 kilometre menziliniz daha var. 159 kilometre ile gidebilirsiniz diyor arkadaşlar. Fiyatlardan bahsedelim. Dediğim gibi iki farklı versiyon var. Birisi iki tekerlekten çekişli, birisi de şu an bizim test ettiğimiz dört tekerlekten çekişli versiyon. İki tekerlekten çekişli versiyon 123 kW, 124 kWh saat güç üretiyor ve fiyatı 1.810.000 TL arkadaşlar. Peki bizim kullandığımız modelin fiyatı nedir arkadaşlar? Şu anda 2.242.000 TL. Ne diyorsunuz fiyatlara? Ben yorumlarda merak ediyorum arkadaşlar. Böyle otomobil çok güzel. Evet, elektrikli ama fiyat olarak da elektrikli otomobillerin gerçeği şu ki oldukça pahalı ve uzun dönemde böyle kalacaklar. Tabii 2.242.000 TL'de oldukça ciddi bir fiyat. Evet, AutoBox kanalından bu hafta böyleydi arkadaşlar. IONIQ 5 test konuğumuzdu. Dediğimiz gibi oldukça sade, net, anlaşılır bir tasarım, amaca uygun ve beğendiğimiz bir otomobil olmuş. IONIQ 6'yı da merakla bekliyoruz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Varsa yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz ve kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.